Evet, T Y T deneme sınavı Bilgi Sarmalı'nın otuz dokuzuncu soru. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir cam kabın içinde dört yüz seksen birim küp su varmış. Kabın düz bir zemine farklı yüzleri tamamen değecek biçimde konulduğunda yükseklikleri sırayla iki, üç ve beş birim oluyormuş. Bu yüzlerin birine A çarpı B diyelim yüzey alanına. Bir ayrıt A, bir ayrıt B, A çarpı B dört yüz seksen ikiye böl iki yüz kırk birim kare. Bir yüzü A çarpı C diyelim. üçe böl dört yüz sekseni yüz altmış birim kare. Bir yüzü de B çarpı C diyelim. dört yüz sekseni beşe böl doksan altı birim kare. Taraf tarafa bunları çarparsam A kare, B kare, C kare eşittir iki yüz kırk çarpı yüz altmış çarpı doksan altı. Bu seksen çarpı üç, yüz altmış seksen çarpı iki, doksan altı da altı çarpı on altı. üç kere iki altı, karekök dışına çıkartıyorum. Her iki tarafın karekökünü al. seksen dışarı seksen olarak çıkar. seksenin karesi. altı altının karesi var. altı olarak çıkar. on altıda karekök on altıda dört olarak çıkar. Cevap bin dokuz yüz yirmi bulunur.